Bugün sizinle birlikte dünyanın en tehlikeli çocuklarını izleyeceğiz. Dünyanın en tehlikeli çocukları demişken ciddiydim. Osuruk bombası atıp evet. <laughs> Ama abla kardeşine böyle bir kötülüğü yapmamalı ya. Hadi kardeşler yapıyor da. Ay. <laughs> Çok kötü bir şaka ya bu. Ne yapmaya çalıştı şimdi bu? Neden böyle bir şey yaptı peki? Zaten şunu hiç algılamış değilim. Neden bir şeyleri parçalama ve kırma eğiliminde oluyoruz genellikle? Mesela ben küçüklüğümden beri hiçbir oyuncağıma zarar vermemişimdir. Ama bazı çocuklar görüyorum ki hepsini kırıp parçalayıp yok ediyorlar. Bazı bebeklerin kafası yok, kolu yok. Neden mesela? Neden böyle bir şey var? Çok merak ediyorum. Çocuk gelişimcileri yorumlara bekliyorum. Evet, kardeşini rahatsız edeceksin. Kardeşin mi abin mi? Abisi. Evet, abisi PlayStation mı oynuyor? Ne yapıyor? Al işte. Dayağı yedin mi şimdi? Bu arada aramızda hangimiz böyleyiz? Ben küçükken kardeşimle aşırı kavga ediyordum ve herkes sanırım böyle bir kavga etme sürecinden geçiyor ya. Kardeşi yapılan uh, Smackdown taktikleri. Cadılar Bayramı ve bir e, hırsızlık vakası. <laughs> Çanta getirmiş ya. Adam oraya hepsini koymuş, istediğin kadar al. Ama o da haklı yani. Siz de birer birer verin o zaman. <laughs> Çantaya hepsini doldurma. Kameraya bir de hareket mi çekti o? Ama bir terbiyesizlik. Ben küçükken bana bir taneden fazla şeker vermeye kalkıştıklarında teşekkür ederim almayayım diyordum. Ama çocuklara bak ya. Evet. Neden çocuk doğurmamalıyım adlı bir foto ya bu. Peki arkadaki Taci'ye bir odaklanır mısınız? Sizce bunun suçlusu kim? Bu çocuk mu yoksa arkadaki Taci mi? Abi bunu yapmış olamazsın. Hayır. <laughs> Çocuğunu evde yalnız bırakıyorsun ve olan şeye bak. Aa, sevimli. <laughs> Sen benim çocuğum ol. <laughs> Çok kötü ama bu çocuk şu an hayatının şokunu yaşıyor ya. Yani bu yaşından itibaren artık kızlardan nefret edecek. Bütün güven duygusu sıfır indi. Aa, aa, aa. Ay. Puh. Aa, ay. <laughs> Her tarafın içine etti. Çocuklar ve maymunlarla ilk karşılaşma herhalde. Yalnız bir şey diyeyim mi? Maymunlar biraz tehlikeli hayvanlar. Ha. Saldırabilir. Yakalamaya mı çalışıyor? Aha, ay. Evet. Bir dakika, ne yaptı? Aa, bir şeyler attı. Babamın bir kere suratına tükürmüşlerdi. O kadar tehlikeli. Ay. Neyine kakasını mı attı, ne yaptı? <laughs> Al işte bu çocuk bir daha maymun sevmeyecek. Merak etme, ben de sevmiyorum. Oo, evet işte bu hiç görmeyi istemediğim görüntüler. Of. Aa, üzerine mi oturmuş? Nasıl kırdın Allah aşkına onu ya? iPad'in üzerine oturup kıran bir kardeş. Aslan atamazsın, satsan satamazsın. Bulaşık eldiveniyle seversin artık, yazık. Güven testinde başarısız olan bir çocuk. Bu çocuk artık büyüdüğünde hiç kimseye güvenmeyecek. Bu videonun sonunu biliyoruz değil mi? Evet, yumurtayla sonlanacak sanırım. Sizce yumurtayı yiyen kim olacak? Bir yorumlarda kendinizi belli edin. Evet, küçük kardeşi ya. Bunu düşman düşmana yapmaz. İnanamıyorum şu an. Ay.
<laughs> Babasından nefret eden bir çocuk ya bu. Ne yapıyor? Çocuğum düşersin oradan. Kesinlikle bu videoyu çocuk sahibi olmak isteyenler izlesin. Şu hale bak. Abi ciddi olamazsın. Uyuyan bebeği nasıl uyandırdın ya? Korkunçsun sen. Evet. Topu alacak, ne yapacak? Kafasını mı vuracak? Aa. <laughs> Çok iyi ya. Ay, senin orada ne işin var ya? Çık oradan, çık, kafana gelecek. Hayır, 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 hayır. <laughs> Çok <laughs> zavallım ya. Oha, bu çocuklar harbi dahi doğuyor ya. Bu nasıl bir iş? Komşunun çocuğu arabana bir resim çizmek istemiş. Şaka gibi. Ay, böyle bir şey olsa ne yaparız ya? Ben döverim herhalde. Özellikle hayvanlarla çocukların etkileşimi çok iyi değil. <laughs> Doğru düzgün yürüyemiyor bile. Şuna bakın. Aa. Bir kere sen neden ön koltuktasın? Arkaya geç çabuk. Evet. Arabanın camını kafasıyla mı kırdı? Abi nasıl yaptın? O nasıl bir kafaymış ya öyle taş kafa. Ama en kötüsü bu ya. <laughs> Ya bu nedir ya? Bu baba bu çocuğu ne yapsın şimdi? Ne yapıyor? Neden böyle bir şey yaptın peki? Bütün ayakkabıları eğip büküyor ve benim en nefret ettiğim şeydir var ya. Yine bir Cadılar Bayramı vakası. Evet, yine sen de bütün evet şekerleri çalacaksın değil mi? Hadi bir hareket çek. Hadi. Evet. Evet. Ama suç sizde, hiç koymayacaksın abi oraya. Kapıyı çalsın, birer tane alsın yeter. Şu doğum günü vakaları beni deli gibi çıl... Ay şuna bak ya. Çocuğa üfletmedi hiçbir şekilde. Niye böyleler? Ha? Evet, PlayStation'la <laughs> resim çizen <laughs> bir çocuğun var. Sulu kremi. Ay var bu bir de hiçbir şekilde çıkmaz. Pişik kremi bu. Aşırı yoğun. Televizyon mefta. <laughs> Ben de televizyon atarken bir düşünün. Ay ne düşürdün? Hayır sakın düşürme onu. Atacak, kesin fırlatacak var ya. Birazı düştü ya. Diğerlerini fırlatacak, şu an şaşkın. Hayır dökmeyeceksin. Hayır. Hayır ha. Tut. Köpkeğe ver onları. Evet. Kesin düşürecek. <laughs> Hadi. Tamam, onlar için endişelenme. Hadi evet. Başarabilirsin <laughs> derken ya. <laughs> Ya of. Çok az kalmıştı, çok az. Bir de ikiz olunca daha da problem ya. Aa bak bak. Bak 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 bak. <laughs> Yere niye siliyorsun? Duvarı sileceksin. Nasıl görmezden geliyorlar? Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi siliyor. İnek mi besleyeceğiz? Hadi bakalım besle.
Çok kötü. Tamam bak ne güzel. Evet. Televizyon açık bırakmış, uyumuş. Ha. Bu arada aramızda hepimiz bir, bir kere bile olsun uyuma taklidi yapmışızdır değil mi? Halbuki uyumuyoruz. Evet. Aha, kaldı kola. <laughs> Uyumadığı belli. Ne o, lama mı? Çok da sevimli. Üzerine mi bineceksin? Testeren. Önce tez zamanda bir psikoloğa gitmeniz gerekiyor. Bu çocuğun ebeveynleri. Evet. Hepiniz birlikte bir gitmelisiniz sanki. Bu arada neden motorlu testere oyuncağı var ya evde? Neyi yönlendirmeye çalışıyorsunuz? Odunculuğa mı bu çocuğu? Anneyle birlikte kek yapıyoruz ve bilin bakalım o kek nasıl olmayacak. <laughs> Neden doğurdum bakışı? Abi ciddi olamazsın. Hayır. <laughs> Bu çocuğa hiç mi oyalanacak bir şey vermediniz? İnanamıyorum. Bütün paraların içine etmiş. Gitti o paralar. Nasıl acıdım şu an var ya. Kaybolan AirPod'unu buldun. Nerede? Ekmek kızartma makinesinin içinde. Çocuğa hayır. Oha, bir de video çekmişler üç yıl önce altı yüz on üç bin izlenmiş iPad'in. Bye bye. <laughs> Şu mutluluğa bakar mısınız? Şu keyif, şu tehlikeli kimde var? Evet. Tuvalete bir şey koydu. Ne koydu? Allah'ım lor telefon falan olmasa o ne? <gasps> Balığı mı koymuş? Oha! İçinde balık varmış, artık yok. Abi inanamıyorum. Bu çocuk bunu nereden öğrenmiş olabilir ki? Zavallı ya. Şimdi iyi tarafından bakmak lazım. Balık suda yaşıyor ya. Klozette su onu gerçek doğal alanına göndermek istemiş ama yazık oldu valla. Bu çocukların bu klozetle imtihanı nedir? Telefonu atmış, orada bir şeyler. Altın bilezik. Çocuğum ne yapıyorsun? <gasps> Laptopu da attı. Al gitti ya. Bence bu abi şu an evlat edindirme bürosunu arıyordur ya. <gasps> Evet, e, e, evet. Neden doğurmuyorum adlı çalışma arkadaşlar bu. İşte bu yüzden. Bence çocuk sahibi olmak için çok fazla sabır gerekli. Mesela benim çocuğum şöyle bir şey yapsa hiçbir şey yapamam, sinirimden kendimi yerim ya. Oh. Dünya en tehlikeli çocukları demiştik değil mi? İnanamıyorum. Ya bu nasıl bir merak? Ne yapıyorsun? <laughs> Bir de gülerek yapıyor. Resmen sinirlerinle oynuyor senin. Çocuğun. Bu çocuğa yürümeyi kimse öğretmedi herhalde, inanamıyorum. Ne? Neden bu kadar sinirlendirdi? Ay, I love you yazıyor. Ay bunu sevemezsin de, dövemezsin de. Ne yaparsın bunu, bir de kalp yapıyor ya. İyi tarafından bak. Bence arabayı artık siyah boyamanın vakti gelmişti. Çocuğun buna yardımcı oldu. Ve şunu da bil ki çocuğun seni seviyor. Senin oğlun. Evet. Un mu kafasındaki? Aa! <laughs> Bu nedir ya? Ne yaşanmış gerçekten, inanamıyorum şu an. Oha, anneyle babayı ayırıyor, inanamıyorum. Ne? Aslında çok tatlı ama yine de sinirlendim. Abi al işte yani, kız çocuğu bak bak nasıl nasıl masum oynuyor. Önce öptü sonra boğacak mı, ne yapacak, tövbe estağfurullah. Ne? Harbiden bu yaşanıyor, inanamıyorum. O yapma yapma çocuğum, hayır hayır bebeğim, hayır hayır anneciğim, yapma yapma canım benim. Anneyi sıkıştırma oraya. Aa, aa. Oyun mu arıyorsun? Yapma. Aa, babasına mı dedesine mi yardım ediyor şu an? Yaprakları topluyor. Hayır hayır. Aa, hayır. Hayır, oraya atmayacaksın. <laughs> Evet, e, dede şu an gerçekten çocuk doğurduğuna ve çocuğunun çocuğuna baktığına bin pişman. İnanamıyorum gerçekten. <gasps> Sinir hastası olmak elde değil. Neden böyle bir şey yaptın? Evet, anneleriyle birlikte yürüyen e, iki çocuğumuz var. Bunlar ne yapıyor? Aa, ana. <laughs> Ne yaşanıyor? İkisi de aynı anda zıplayınca annenin denge şaştı, inanamıyorum. Umarım iyisindir teyze. Aa, teyze biraz beşiğe girmek için fazla büyük değil mi? Evet bak. Çık diyor, ben yatacağım diyor. Yerimi niye kaptın diyor. Oha, ne kadar güzel. Bu tahtayı ben biliyorum ama bizim tahtamız sadece siyah beyaz yazıyor. <gasps> Tablet miymiş bu? Ay çocuğum. Sıfırlama düğmesine bastı. Bu video kesinlikle sinir hastası olmama videosu. Evet. Ee, bunu kim yaptı? Sen yapmadın, anladım. Bakayım. Sen mi yaptın? Net sen yaptın var ya, net. Sizce buradaki suçlu kim yorumlara? Kızamazsın ki, o kadar masum bakıyorlar ki bir de. Evet, e, odanın içine bir sürü un yapmışsın. Bence ben burada ebeveynlere suç buluyorum. Unu neden yerde bırakıyorsunuz ki? Çocuğunuz oraya ulaşıyor ve o da alıyor yani. Yedi köpekle birlikte büyüyen bir bebek mi? <laughs> Zavallım. Evet, Tarzan'ın vücut bulmuş hali şu an bu bebek ya. Ha, süt içmek yerine bu şey. <laughs> İnanamıyorum ya. <laughs> Evet, hepimiz küçükken annemizin, ablamızın makyaj malzemelerini bir denedik değil mi? O yüzden bunlar dünyada en tehlikeli bebekleri değil bence. Bu yoldan hepimiz bir kere geçmişizdir. Örümcek adam ne yapıyorsun? <gasps> Anneni sakat bırakacaktın örümcek adam. Hmm, acaba ressamımız burada ne anlatmaya çalışıyor? Oha.
Oha, her yere çizmiş. Klozete bakın, gülücük. <laughs> Ay, inanamıyorum. Aramızda küçüklüğünde duvarlara resim çizenler var mı yorumlara? Benim annem bana kızıyordu. Ben hiçbir yere çizemedim şahsen. Kağıttan başka hiçbir yere çizemeyenlerdenim ben. Evet, e, dünyanın en tehlikeli çocukları değil, en tehlikeli gençleri arkadaşlar. Ne yapıyorsun şu an? Aa, ne yapıyorsun ya? Romantizm mi yaşayacaktın orada suda? Ha? Evet. E, ne? Köpke takkesini çaldı çocuğun, inanamıyorum. <laughs> Aldı kaçıyor ya. Ay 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 ay, oyun mu oynuyorsunuz? Ay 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 annesi. Ay oyun oynuyor. Aman aman bir şey çıkacak. <laughs> Çok iyi değil miydi? <laughs> Nasıl kaçıyor? Oha. Ne? Onunla dans etmedi diye çıldırıyor şu an, inanamıyorum. <gasps> Küçükken ben hiç böyle değildim ya. Ben çok masumdum valla. Evet. Ne oldu? Niye ağzına koymayıp da buralarına sürüyorsun ya? Açıklayamazsın da, bebek bu. Gülüyor mu ağlıyor mu da belli değil. Ne yapıyor bu? Spatula. Ne yapmış? <gasps> Kardeşinin saçına boya mı sürmüş? İşte kıskanç kardeşler kendini ortaya çıkarıyor. İnanamıyorum. Bu kadar kötülük yapamazsın. Çok da keyif alıyor yani, çok da mutlu. Ne yapacaksın ki? Komik yani. <laughs> Ama çok da sinir bozucu. Evet. Aa. Abi insanları kandırıyorsunuz ha? Allah gelecek birazdan kafasına. Oha, çok korkunç ya. Neden böyle? Vallahi gördü seni, gördü, kaç. Bu ne şimdi? Ha bu, bu bir şaka. Oha. Çok korkunç bence ya. Çocuğum ne yapıyorsun? Ne işin var orada ya? İnanamıyorum. Balıklarla yüzmek istiyor. Bak bak bak. Kız çocukları babasına aşık. Evet arkadaşlar, bu da onun bir kanadı bence. <laughs> Çok iyi ya. Bu bir balon. Evet bu. Aa, cinsiyet partisine hazırlanıyordu abla. Çocuk bütün sırrı bozdu. İyi tarafından bak, kız olacak. Kız çocuk bunu yapmaz herhalde. Ay yazık ya. Anneye çok üzüldüm ben şu an. Bu da ona sürpriz yapıyor ya. Çok sürpriz ya. Gül gül öldük gerçekten. Bana böyle bir şey yapılsa var ya, elimden çekeceğim var. Anlatamam. Bak bak bak. İnanamıyorum. Yani bu çocuklar kadar babaları da çok tehlikeli abi. Al işte ya. Neden böyle bir şey yaptın? Bu nasıl bir kışkırtma? Çocuk da oyun sanıyor işte. Burada kesinlikle kulak var arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Ay, düğüne Bunu yapamazsın, hayır. <laughs> O yüzden davetiyelere çocuklar için uyku vakti yazmaları lazım. Kesinlikle. Şu hale bak ya. En mutlu günün için etti şu an. Bence bu çocuk o kızın bu abiyle evlenmesini istemiyor net. Yine bir un macerası. Bu çocukların bu unla deneyimleri nasıl bir şey ya? Gerçekten ki, niye eline veriyorsunuz? Şuna bakın. Allah'ım, harbiden çok tehlikeli bir çocuk bu. Ay düşünsene. Bütün saçlarını kesmiş. İnanamıyorum. Bir tutamında değil hepsi de. Ne yapıyorsun <laughs> sen ya? Kendini çiçek mi sandın? Ekiyor musun kendini? Emzikli bir de. Emziğin de hep toprak oldu. Oo, bir yarışmadayız şu an. Oha, ne yaptı o? Hareket yaptı ve birinci o mu? Helal olsun ya. Vay be. Neden böyle sinsilikler mesela? Neden yani? Kendi hakkınla kazansaydın. Yalnız kızdaki karizma onda on yani. Bu bir pinyata ama çok sinirli bir pinyata. Böyle bir şey yok. Allah'ım. O şekerleri bana ver çabuk diye <laughs> diye pinyatayı parçalıyor. Çok tehlikeli. Ha, yine bir cinsiyet partisi. Hadi bakalım. Hayır, bunu yapmayacaktın. <laughs> Hayır ya. Ya bu çocuklar niye bu cinsiyet partilerini sürekli dağıtıyor ya? Ay ben bunu biliyorum sanırım ya. Abla şaka mı yapacak? Evet. Yumurta koyacak değil mi? Bir şey yapacak. Bir şey olacaktı. <gasps> Ay yazık be. Aha. Dayağı yedi. Şu hale bak, ne kadar keyifli. Kendi merdivenlerden kaydırak yapmış. İnanılmaz tatlı bir de. Çocuğunuz ilk kez balık tutuyor. Evet. Ben mesela hayatta böyle bir şey yapmazdım ve harbiden tutuyor. Kaç yaşındasın sen? Ağzında emzik var bir de. Bu çocuk net geleceğin balıkçısı arkadaşlar. Nasıl yapabiliyor bunu? Bakın ben yirmi sekizimden yirmi dokuzuma gün alacağım ve hayatımda bir kez bile olsun balık tutamadım. Yani zaten balık tutmaya karşıyım. Orası ayrı bir dünya ama net tutmaya çalışsam yine başaramazdım herhalde. Şuna bakın, tutmuş. Ne geldi acaba? Boyun kadar bir balık mı tuttun? Ne yaptın sen? Bu nasıl bir şans veya yetenek? Ya ben küçülmek ve yürüteçle yürümek istiyorum ya. Şu an gerçekten böyle bir his geldi. <laughs> Yalnız bu çocuk, inanamıyorum. Ben ne diyeyim buna? Bu nasıl bir yetenek ya? Senin önce yürümen lazımdı. Bu aklını kullanabilmen için önce yürümen lazımdı. Sisteme resmen meydan okudu. Sen misin yürüteç? Çıkarım abi ben buradan. Annen chopsticksiz sushi yediği zaman senin... <laughs> Şuna bak. Chopstick kullanmayı öğreteceğini söyleme bana. Evet, bunlar hep TikTok hilesi ama net TikTok'tan görmüş ha. Evet, şu an onu peçeteye saracak ve inanamıyorum ya. Yine de çocuğunun sana bunu öğretmesi biraz tuhaf. Bakar mısın? <laughs> Resmen zekasıyla annesini alt etti bu kız. Çok da tatlısın ya. Bilmiyorum, çocuğumdan mesela böyle bir şey öğrenseydim herhalde çok utanırdım. E, annelerin babaların olayı çocuklarına bir şey öğretmek değil mi? Çocuklarının öğrenince bilmiyorum, biraz tuhaf bence. Bu nasıl bir emekleme metodu? <laughs> Ve çok tatlı gidiyor ya. <laughs> İnanılmaz bir şey. Yürüyemiyorsam ben de geri geri giderim diyor resmen. Bu çocuğun sırtına seri bir şekilde bez koyun lütfen. Evet, hiçbir şekilde mendilin yok ve ay sen de... <laughs> Sen de babanın tişörtünü mü siliyorsun? Gerçekten en iyi mendil bu arada. <laughs> Henüz on bir aylık bir bebek ve karın kaslarına bakar mısınız? Benden fazla var. Ben bunu hayatta yapamam. Hayatta yapamam gerçekten. Çocuk resmen doğuştan kaslı, inanamıyorum. Ya da babası doğduğu günden beridir karın kasları gelişsin diye bu hareketleri yapıyor olabilir mi? Bu da mümkün. <laughs> Abi hırsız yetiştiriyorum. <laughs> İnanamıyorum. Annesine de vermiyor. <laughs> Resmen çaldı. Küçük bir haydut bu. Bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir cesaret? Abi ben kurbağalar hayatta dokunamam. Şu an onun taklidini yapıyor. Ay, ay kafasından tutuyor. <laughs> Resmen diyor ki gel seni yakalayacağım diyor. Bayağı kurbağa çok sevdi bunu. Kurbağa prens. Tamam, atma artık yerlere çocuğum. Atma, tamam. Tamam, kaçıyor senden farkındaysan. Tutup tutup çekiyor kurbağayı ya. Yuh artık. Sen net bir dahisin ya. Bu şey değil mi ya? Zayn değil mi arkadaşlar? Drone'la ailesine içecek götüren bir çocuk, ne diyeyim ya. Aa, hem de ailesi burada, yuh. Nasıl olabilir ya bu? Bu çocuktaki zeka kimsede yok gerçekten. Bende olmadığı kesin bu arada. Evet, seni bu oyun alanına koymuşlar. <laughs> Ay yazık, çıkacak ki o. <laughs> Net çıkar abi. Oha, doğuştan balet. O bacak nasıl açıldı böyle? <laughs> İnanamıyorum abi, hiçbir şey engel olamıyor. E demek ki arkadaşlar, buradan annelere babalara sesleniyorum. Çocuklarınız durdurulamaz. Bakar mısınız? Boştan yere böyle şeyleri alıp para vermişsiniz. Hiçbir şekilde engel olamıyorsunuz. Şu hale bakın. Uuu, yine bir TikTok hilesi görüyorum. Abi bence internetle büyüyen çocuklar daha zeki oluyor ya. Bizim zamanımızda internet yoktu. Ben maldım. <laughs> Yani bilmiyorum, evet yaratıcılığımız daha yüksekti ama mesela bunları yapmaya falan hiç aklıma gelmezdi ki benim. Şuna bak ya, resmen TikTok'ta görmüş yani bunu. Şu an bak bütün soslar hepsine değmiş. Benden küçük olup nasıl benden daha zeki olabiliyorsun? Gerçekten şu an utandığım bir video izliyorum ya. Peki bunu nasıl yapabilirsin? Bu bayağı bir profesyonel ya. İnanılmaz bir şey. Zaten ben yüzmeyi daha ilk seneye kadar yeni öğrendim. Düşünün ne kadar geriden geldiğimi. Evet. Ha? Ne yapıyor? Ha, annesi babası sürekli e, buzdolabını açıyor diye <laughs> burayı bağlamışlar ve şuna bakın. Engel olamazsınız. Bu çocukların I Q'su bir milyon. Şuna bak. Abi nasıl yaptın sen ya? Bilmiyorum, benden zeki bir çocuğum olsun istemezdim yani bu yaşta en azından. <laughs> Evet, bu yine bir oyun alanı gibi bir şey ama kamp çadırına benziyor resmen. Oha, oha. Resmen kaçma üstadı bu. Bu çocuğu her yere koyun, her yerden kaçar, bu net. Ne kadar küçüksünüz ya siz. Ne oluyor şimdi? Ha, giremezsin diyor oraya. Baya küçük bir bebek bu arada nasıl girecek oraya? Annesi babası nerede? Götürüyor onu ki oraya bırakıp kaçacak mı? Vallahi oha artık. <laughs> Oo, evet. Küçükken benim de mesela en çok yapmayı sevdiğim şey şuydu. Bir yerlere tırmanmak. Tırmanmaya bayılırdım. Ee, olmadı mı sanki? <laughs> Bu çocuk gerçekten yanmış arkadaşlar. Serinleme ihtiyacı var. Buzdolabına yan girdi yani. Düşünebiliyor musunuz? Evet. Aa, küçükken bunu sürekli yapmaya çalışırdık. Oha, bu nasıl oldu? Aa, bu nasıl bir yetenek? Şu an küçük kızı yeteneğiyle alt etmeye çalışıyordu ama fail oldun. Çünkü sizden daha zekiler. Evet. Sizden, bizden, hepimizden çok daha zekiler. Yo! Hem de ters bir şekilde o basketi nasıl attı, inanılmazsın sen. Evet, bir topumuz var ve bu topumuzla ne yapacağız bakalım. Ha, sihir yapıyor mu? Öyle mi? Evet, babası. Oha. <laughs> Yemin ederim bunlar çok yetenekli çocuklar. Nasıl attı onu? Bacağın nasıl profesyonel bir şekilde açıldı, bakar mısınız? Mükemmel. Ve bu arada gerçekten çocuğunuza inanılmaz derecede güveniyorsunuz. Abi işte yetiştirdiğin zaman bu şekilde yetiştireceksin ya. Sana bu yaşta yetişmesi <laughs> lazım. Bir de düzleştiriyor. O düzleştirme metodu mu? İnanamıyorum sana. <laughs> Harbiden. <laughs> Ütülemeye çalışıyor sanırım. Kırışıklıkları gideriyor. Mükemmelsiniz gerçekten. Şu zeka nerede var mesela? Mandalı sırf koymuş ki elini yıkamak zorunda kalmasın diye ya. Sistemi yenmişsiniz siz. Tamam, bir sürü şeyimiz var. Oyun hamuru gibi bir şey. Oyun hamuru kutuları gibi. Ha, onların hepsini birbirinin içinden geçireceğiz. Küçükten büyüğe doğru. Yemin ederim bakın ben bile bilemedim. <laughs> İnanamıyorum sana. Bu nasıl bir şey? Bunu nasıl yapıyorsun? Çok küçük daha nasıl yapabilir? Aferin sana, aferin. Senin net I Q'un çok yüksek. Kafatasından belli bu arada <laughs> arkadaşlar. Al işte. Helal olsun sana. Girdin oraya. Vallahi. Umarım bu videonun sonu sıkışan insanlarda bitmez. Aldı oyuncu. Aa, alamadı. Sıkıştı. Sıkıştı imdat. <laughs> Biraz daha. <laughs> Madem öyle biraz daha. Abi bu arada çok haklı. Bu oyun makinelerine inanılmaz paralar kaptırıyoruz ve şu an çocuk bizim de rızkımızı alıyor. Al helal olsun sana. Bu zamana kadar ödediğim paralar sana helal olsun gerçekten. Henüz yirmi iki aylık. yirmi iki aylık kaç yaşında oluyor? on iki? Bir buçuk yaş falan herhalde değil mi? Kendimden çok utandım. Şu an kendimden çok utandım arkadaşlar. <gasps> İlerideki çocuğumun net bu kadar zeki olması lazım. <laughs> Baksanıza bunlar da nasıl, nasıl ne yapıyorlar şu an? Çıkmaya çalışıyorlar şu an. <laughs> Bu arada öğretmen bunu nasıl fark etmiyor arkadaşlar? Biraz tuhaf. Vallahi sınıftan kaçış. Yuh artık yuh. Abi öğretmenin net fark etmesi lazım ya. <laughs> Abi hak etmişsiniz siz. Siz gerçekten bu dersten kaçmayı hak ettiniz, ben size diyeyim. Bebek masasında bu şekilde sabitleyeceğiniz mama kapları varmış ve bu şekilde çocuğunuz o mama kabını hiçbir şekilde çıkarmayacak. Oha, çözmüş bu işi. <laughs> Evet, yedi yaşındaki kuzenin köpeğiyle oynuyor. Oha, köpeğin benden daha zeki olması. Benden herkes daha zeki sanırım arkadaşlar. <gasps> Ne yapıyor bu? Bu ne demek yani? Hesap makinesi falan mı? Oha, çocuk resmen bütün uzuvlarını kullanabiliyor. Yemek mi yedi ayağıyla? Yine çok esnek ya. Yine de vallahi bayağı etkileyici. <laughs> yirmi dört aylık ve havuzda yüzebiliyor. İnanamıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben yüzmeyi herhalde e, yirmi yedi yaşında öğrendim. <laughs> Nasıl olabilir bu? yirmi dört aylık diyoruz bakın. yirmi dört aylık. Nasıl olabiliyor bu ya? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Gerçekten benim psikolojim bayağı bozdu ve kendimi inanılmaz akılsız hissettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.